Gelelim ikinci kişiye. O Kur'an ve sünnete dayanarak adım atmaz. Hiç aklına gelmez bile subhanallah. Benim bu işlediğim, yani ister mezarda olsun ister mezarın dışında, benim bu işlediğim amel gerçekten dine ait mi? Yani dinde yeri var mıdır? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu sünnetinde bize göstermiş midir, göstermemiş midir? O ya cahilinden dolayı veya nefsinden dolayı böyle adımlar atar. İkisi de caiz değildir. Dinimizde cahil olmak caiz değildir, günahtır. Tabii ki herkes gücüne göre ilim sahibi olması gerekir ve nefsine göre adım atmak zaten yani caiz değildir. Büyük günahlardır kardeşlerim. Nefsine göre adım atmak ne anlamına geliyor? Mesela adamı uyarıyorsun ve diyorsun bak senin bu işlediğin ameller dinimize yeri var mıdır? Bizim bildiğimiz ona dair yani bir delil yok. Ne ayette ne hadislerde. Ama o der ki hayırdır ben bugün öyle öğrendim. Misal yani Kur'an'ı okumuş dedemden öğrendim. Hacca gitmiş amcamdan öğrettim. Ben de böyle devam giderim. Bu nefsine göre adım atmak anlamına gelir. Veya çok sevdiği şeyhi, efendisi, mürşidi, yani subhanallah bildiğimiz gibi onlar ne dese doğrudur. Ben başka bir şey bilmem. Allah musta'an. Allahu Teala bize bunu öğretmemiştir. Allahu Teala bize eğer bir anlaşmasızlığa düştüğümüzde şöyle emrediyor. فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ ف۪ي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ اِنْ كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Eğer bir anlaşmasızlığa düştüğünüzde Allah'a ve ahirete gerçekten inanıyorsanız onu, yani o konuyu, o anlaşmasızlığı Allah'a ve Resul'e götürün. Yani o konunun çözümünü Kur'an'da ve sünnette arayın diyor. Şeyhlerinizde, efendinizde, mürşitlerinizde değil kardeşlerim. Böyle bir şey olamaz. Biz bu dini Allahu Teala için yaşıyoruz. Ve başkası için değil. Burada misal verelim. Yani o ikinci kişi salih kişilerin yattığı, yani zannettiği mezara gider ve kendisi için orada dualar, tövbeler eder. Hangi inanç ile? Güya Allahu Teala orada yatan kişilerin hürmetinden yani dolayı onun duasını ve tövbesini kabul edecek inancıyla. İşte bu bidatın ta kendisidir. Dinimizde aslı, esası, kaynağı yoktur. Yani vahiy yolu ile bize ulaşmamıştır. Biliyorum şu an şimdi bunun aksini iddia edenler heyecanlanıp şu hadisi yok, şu ayeti Zikredecekler. Nisa suresinin 64. ayeti. Orada Allahu Teala mealen der ki eğer onlar kendilerine zulmettikleri zaman, yani günah işledikleri zaman sana gelseler de, yani Peygamber Efendimiz'e Allah'tan günahlarını bağışlamasını dileseler ve peygamber de onlara bağışlama dileseydi elbette Allah'a tövbeleri çok kabul edici ve çok merhametli bulacaklardı. Bakın arkadaşlar, bu ayetin manasını en yani dosdoğru en iyi kim bilirdi? Allah Resulü'nün huzurunda onun dizlerinin önünde öğrenen en yakın talebeleri, yani ashabı mı, sahabeleri mi? Yoksa onlardan kaç yüz sene sonra ortaya çıkan sufi ve tarikat fırkaları mı? Yani bunu her mantık sahibi insan aslında bunun cevabını bilir. Sormamıza gerek aslında bile kalmıyor ama maalesef durum başkaymış. Ve Allahu Teala sahabelerin üzerine der ki radıyallahu anhum, yani Allah onlardan razı olmuştur. Çünkü onlar doğru yolda, cennet yolunda ve dini doğru anlamışlardır. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlarla alakalı der ki en hayırlınız benim zamanımda yaşamış olanlar, sonra onları takip edenler, sonra onları takip edenler. Bu hadis Buhari'de geçiyor. Yani demek istediğim, biz Allah Resulü'nün sahabelerine bakmamız lazım. Onlar bu ayeti nasıl anladılar? Ve onların eserlerine baktığımız zaman şunu yani net iyi anlarız. Bu ayet ancak Allah Resulü'nün hayattayken ona gidilmesine ve onun huzurunda Allah'a, tekrarlıyorum, Allah'a tövbe edilmesine işaret eder. Ve neden Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna gidilmiştir kardeşlerim? Çünkü Adem oğullarından ancak o hayattayken ancak Allahu Teala ile irtibatta olduğu için gayb ilmi ancak peygamberimize inerdi. Ve böylece sahabeler sıkıntıları olduğu an oraya gittiklerinde Allah Resulüne cevap alabilirdi. Ya hemen ya da sonra vahiy indikten sonra Allahu Teala söylerdi. Çözümünü söylerdi ve cevabını açıklardı. Peki o zaman kardeşlerim, yani bunu sormamız gerek. Bugün Adıyaman'a gidip neden Gavs'un yanında tövbe edilir? Oraya giden vatandaş hiçbiri mi yani mantıken davranıp sormazlar. Ya sen peygamber misin? Sana Allah'tan cevap geliyor mu ki ne? İrtibatın var mı Allah-u Teala? Sana tövbeleri yani kabul etme yetkisini yani Allahu Teala mı verdi? Eğer verdiyse nerede bunun delili? Bir ayet, bir hadis var mıdır?
Veya subhanallah yani eğer yoksa biz dinimizde olan iki kaynağı Kur'an ve sünneti bırakıp da senin rüyalarına mı güveneceğiz? Bunu hiç kimse sormaz mı subhanallah? Demek ki arkadaşlar sormuyorlar. Neden? Ya cahil oldukları için ya da nefslerine uydukları için subhanallah. Allah muhafaza. Ve bunun aksini işaret eden hiçbir hadis yoktur. Bir eser yoktur. Hiçbir sahabi Allah Resulü'nün vefatından sonra şu niyet ile mezarına gitmemiştir. Orada Allah Resulü yatıyor. Onun hürmetine Allah-u Teala bizim dualarımızı ve tövbelerimizi kabul eder. Hiçbir eser yoktur. Eğer bunun aksini iddia eden kişiler varsa biz hakkı istiyoruz, biz hakkı seviyoruz. Gösterin, kaynaklara bakalım, ayetlere, hadislere bakalım. Varsa yapalım. Yoksa Allah rızası için, Allah'ı sevdiğimiz için, bu dini Allahu Teala yaşadığımız için tövbe edip o yaptığınız ameli terk edelim. Kardeşlerim. Tekrarlıyorum. Biz bu dini Allahu Teala için yaşıyoruz. Biz bu dini Allah için seviyoruz. Ve Peygamberimizi en çok insanlardan seviyoruz. Onlara dönmemiz gerekir. Bizi yani efendilerimize, şeyh, mürşitlerimize dönme gibi bir yani lüksümüz yok. Dinde yeri yoktur kardeşlerim. Gerçekten tartışmaya gerek yok. Kimse bize kızmasın. Eğer Allah için hakkı göstermek istiyorlarsa ve Allah'a ve ahirete inanıyorlarsa delil göstersinler, kaynak göstersinler. Çünkü bugün yani bahsettiğimiz gibi Nisa suresinin 59. ayetinde Allah-u Teala der: eğer bir hususta anlaşmasızlığa düşerseniz, Allah'a ve ahirete gerçekten inanıyorsanız onu Allah'a ve Resul'e götürün kardeşler. Yani kısaca bu kişi kabre gidip ve orada tövbe veya duası o kabir sahibinin faziletinden dolayı kabul olacağına inanıyorsa o mezarı bir büyük günah işleyerek, bir bidat uygulayarak terk etmiş olur.